Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Roblox Ninja parkuru gibi bir şey oynayacağız. Yanımda Can var. Şurada bakın gördüğünüz üzere. Hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de şu anda hayatım için kaçacağım çünkü çok o kadar kişi var ve millet benim peşimde.
Abi yuh, kaç kişiler? Arkadaşlar e, biz bir tane video çektik ama fail oldu. Bir dakika abi. Ben şunu şöyle yapayım.
E, Ege'nin ekranı çıkmadı, benim videom çok erken bitti.
Arkadaşlar ben de şimdi bir ayarlama falan yaptım az önce, saniye e, şey yaptım. Bu arada arkadaşlar yarın e, bir tane video gelecek. Ama Can'la gelmeyecek. Can'la benimle video çekmeyecek. E, çünkü
Yani video çekebilirim de belli olmaz.
aynen belki yarın ikimiz video çekeriz. Belki ben ben bir tane arkadaşımla yarın bir video çekeceğim çünkü bana atarlanıp duruyor yani. Ben de artık videolar çek falan diyor. Tam çekeceğim onu. O da bazen küfür edebilir. Onun videolarım çok fail oluyor. Bu arada arkadaşlar kanalımızda kesinlikle küfür yok.
Yani dipnotu hepimizin dipnotu olduğu için de olmayabilir.
Aynen. Kanalımızda kesinlikle ama kesinlikle küfür yok arkadaşlar. Bunu bilmenizi öneriyorum.
Yani şikayetçiyseniz de yani e, dipnot olmamasından küfretmemizi de istiyorsanız da bize ne yani, biz şikayetçiyiz küfürlerden, biz rahatsız oluruz.
Arkadaşlar normalde ben çok küfür ederim ama çok da etmek istemiyorum. Bakın arkadaşlar duvardan zıplayabiliyorsunuz abi.
Yani ben şimdi rahatsız olduğum için.
Müthiş olmuş ya oyun.
Beyler şu anda ben de videoya başlayayım çünkü başlamadım, saklanma yeri buldum.
Başla.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Can ve bugün sizlerle Roblox'ta e, e, Ninja parkur mu neyse artık ben de anlamıyorum, onu çekeceğim. Fakat e, benim diğer bir videom vardı, o da fail oldu. Ondan dolayı böyle yeniden çekmeye karar verdim Ege ile birlikte.
Aynen arkadaşlar. Hey kanka nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Ee, ondan sonra önceki video zaten erken bittiği için karar verdim yeniden yapmaya. Ege seni görüyorum, sana bildiğin her şeyi atıyorum. Çok güzel bir saklanma yeri buldum. Kimse beni burada bulamaz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir şey de var. Bayağı da video gelmeye soruyorsunuz yine. Nasıl desem yine olamayacak durumlarım oldu. Yani durumlar oldu. Birkaç tane Ege'nin olmadığı durumu oldu. Benim oldu oldu.
Abi sen nereye saklandın?
Ne?
Bulacağım ben seni, dur dur.
Şimdi arkadaşlar böyle nasıl desem kılıçlarla savaşıp insanları öldürdüğümüz bir yer. Ben fakat kılıç değil de e, eşya işte atıyorum. Çünkü bunlar yemin ederim çok işe yarıyor benim için. Yani milleti bunu da öldürüyorum.
Abi millet. Abi ne oluyor? Bir an adam üstümden ışınlandı. Bence en iyisi kılıç.
Ben de en iyisi uzaktan vuruş. Çünkü her kimse beni öldüremedi daha.
Beyler killeri çalıyorum. Her şeyi yapıyorum. yetmiş altı kill, yirmi iki ölüm.
Arkadaşlar ben otuz üç kill'le otuz altı kere ölüm yapmışım. Nedeni de
Kanka o kadar nasıl ölmeyi başardın?
kanka bilmiyorum.
Ondan sonra arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ee, ben şimdi nasıl desem yarın da video gelecek. Yarın video için yorumlara yazarsınız. Ee, yarınki videomuz şey olacak. Yani Ninja, yok, Ninja diyorum. Ee, ne, ismi Papers, Please ya da şey reaksiyon videosu gelecek. Bunu için siz karar vereceksiniz. Ne istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de ona göre çekerim. Ondan sonra tabii size bağlı bu video ne gelsin diye. Çünkü ben sizin için yapıyorum hepsini.
Arkadaşlar ben de yarın bir tane Roblox Death Run çekeceğim. Bir de Can'la belki bir video çekeriz yarın. Belki iki video gelir, bilmiyoruz. Yarın benim çok ödevim var bir de ya. Biliyorsunuz arkadaşlar okul var.
Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Ege yeni arkadaşı olacak video çekmek için yeni bir tane de olmayacak. Çünkü ne ismi e, çek, onu çekmemeye karar verdim. Çünkü nasıl desem biraz dipnotumu bozabilecek bir şey, küfür edebildiği için.
Aynen ben ben ona güveniyorum abi ama neyse.
Ben de
Bu arada arkadaşlar Can'la hiç video gelmeyecek diye bir şey yok. Yani onunla bazen ara sıra.
beyler kişi de konuştuğumuz kişi de şu an bize katıldı. İsmi Emre Prok.
Hadi lan gelmiş mi? Yok. Aa gelmiş. Aa.
Şimdi şu anda konuşmayacak. Çünkü çektiğimiz video fakat ben söyleyeceğim biraz söyleyemedim.
Aa beni Emre Prog öldürdü. Arkadaşlar işte bu Emre Prog'la video çekeceğiz yarın. Ee, evet.
Ege bana bir yazdı, lütfen yazar mısın? Benim millet kovalıyor da.
Kanka dur dur dur. Şu an ben tuşları karıştırdım ha. Arkadaşlar bilgisayarda facecam istiyorsanız yorumlara belirtmeyi unutmayın. Abi kim atıyor şunu?
Beyler bu video için size hashtag yapacağız. Hashtagimiz de Ninja Türkiye olacak.
Arkadaşlar aynen sosyal medyadan Ninja Türkiye falan yazarsanız aslında güzel olabilir. Biz de yazacağız. Bu arada benim Allah'ım ya Allah'ım. Abi öyle duruyorum ben niye tava açtım ha?
Beyler Ege, Emre beni öldürmeye çalışıyor ama başaramıyor çünkü zayıf.
Arkadaşlar aynen. Ben de bugün bir video daha çekebilirim. Saat kaç olmuş? dokuz. Neyse. Bu arkadaşlar siz bunu belki yarın ya da belki bu akşam on gibi falan yayınlarım. Yarın e, saatlerde falan izleyebilirsiniz. Yarın ben de on on bir arası olmuyorum zaten. Bir işim falan oluyor. Abi çocuk nasıl benden daha güzel oynuyor?
Vallahi çok kolay.
Bir dakika arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar panikle kaçıyorum çünkü ölmemeye çalışıyorum. Şans silin lütfen.
Evet yazdım arkadaşlar, bilgisi olsun arkadaşında. Arkadaşlar işte yarın onunla bir tane Detran videosu çekeceğiz. Detran çok istemişti benimle. Kırmayacağım onu. Evet şu an beni Skype'tan arıyor aga.
Öldüm ya. O kadar emeğim vardı ya.
Nasıl öldün? Nasıl öldün? Arkadaşlar her an bir ses gelebilir. Çok özür dilerim. Arkadaşlar durun bir ses.
Şimdi milletler benim peşimde dolaşıyor çünkü en çok öldüren kişi benim.
Arkadaşlar bir dakika ben bir sesi kısayım.
Bakarsanız da anlarsınız yani.
Aynen arkadaşlar herkes onun peşinde zaten. En çok öldürüyor. kırk saniye falan kalmış ya güzel.
Beyler şimdi herkesi öldürüyorum. Hocama yok.
Abi chat'i bir açmam lazım. Emre chat'e bakmıyor oğlum. Arkadaşlar burada ben Recep İvedik beşe gittim ve gördüğüm en güzel filmlerden biriydi. Yani izlemenizi tavsiye ediyorum açıkçası.
Ben de arkadaşlar yarın e, tekrardan değil.
Abi.
Siz söyleyin Papers, Please ya da reaksiyon videosu hangisini yapmamı istiyorsanız söyleyin.
Arkadaşlar ben de bir tane yarın bir e, Detran videosu ve yarın canlı bir video çekeceğiz. Allah! Heh, tam çalmadı holey. Neyse arkadaşlar ben bir, bir de Allahu Ekber. Arkadaşlar bir dakika, Emre beni arıyor şu an. Arkadaşlar şu an Can Skype'tan düştü. Bir saniye hemen geliyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Şu an bir canlı bir. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet. Kanka ben videoyu bitiriyorum. Neyse arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kankalar
Görüşürüz ve bay bay.